Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 3-4-5 yayınlarının ÖSYM tarzı sorusuyla karşınızdayım. Yanımda geleceğin öğretmen adaylarından Şimal ile beraberiz. Hoş geldin Şimal.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim hocam.
Teşekkürler, ben de iyiyim. Evet, dönelim sorumuza. X eksi 2'ye eşittir 5, y artı 2z eşittir 3, z eksi x eşittir 2 olduğuna göre x artı 4y artı 2z kaçtır diyor. Şimdi denklemi öyle bir şekilde genişletmemiz lazım ki bana istenilen denklemi oluşturmamız gerekiyor. Yukarıyı eksi 1 ile genişletirsem, şimdi alttakini de ne yapmam lazım?
2 ile.
2 ile genişletelim. En alttakini de Eksi 2 ile genişletip ve düzenleyip alt alta toplayalım bakalım bir.
Eksi 2 ile.
Eksi 1'i x eksi 2'ye artı, yani x eksi 2'ye eşittir 5 denklemini genişlettiğim zaman eksi x artı 2y eşittir eksi 5.
Eksi
2y artı 4z eşittir 6. Eksi 2z artı 2x eşittir eksi 4. Topladığım zaman bakalım aşağıdaki denklemi verecek mi bana? Eksi x ile artı x bakın topladığımda artı x geldi. 2y ile 2y'yi topladığım zaman 4y geldi. 4z ile eksi 2z'yi topladığım zaman artı 2z geldi. Eşittir diyorum. 6 eksi 9'dan düzenlediğimde eksi 3 gelmiş oldu. Bakın istediğim ifade neye eşitmiş? Eksi 3'e. O zaman cevabımız Ceyhan olmuş oldu. Anlaşıldı mı Şimal?
Anlaşıldı hocam.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.